Erenler, canlar, yarenler, yoldaşlar, biliyorsunuz örgüt silah bıraktı. Örgütten hangi örgütü kastettiğimi biliyorsunuz. Ve örgüt silah bırakmakla yetinmedi, kendini de feshetti. Silah bırakıp kendini fesheden örgüt P K K. Ve bununla ilgili olumlu, olumsuz, sevinen, üzülen, takdir eden, karşı çıkan birçok yorum ve yaklaşım söz konusu. Siyasal analistler durmadan değerlendirmeler, yorumlar yapmaya, çeşitli çıkarsamalar yapmaya devam ediyorlar. Geç kalındığını söyleyen de var, tam zamanı olduğunu söyleyen de var. Bana göre geç kalındı. Geç kalmaya etki eden sadece örgütün kendi aklı ya da örgüt yöneticisi, örgüt kurucusunun aklı değildi. Birçok faktör, birçok değişik etmen vardı buna etki eden. Şimdi asıl ben buradan çıkarak sizin belki de mizahi bulacağınız, belki de karşı çıkacağınız, belki de bu nereden çıktı diyeceğiniz veya olumlayacağınız, tıpkı örgütün durumundaki yorumlar gibi değerlendirmeler olacak. Onun için ben size iki soru sormak istiyorum. Bir, siz de silah bırakmayı düşünüyor musunuz? Aa, bizim silahımız mı var, bu da nereden çıktı diyeceğinizi biliyorum. Ve sizin silahınızın olmadığını da biliyorum. Silahtan ben bildiğiniz içerisinde mermi bulunan ateşli silahtan söz etmiyorum. Buradaki silah kastım başka bir şey. İnkar, nefret, şiddet, Türkiye'yi tanımaktaki yetersizlik, yıllardır yaptığımız ezberler, ön yargılarımız, bundan daha tehlikeli silah olabilir mi? Bu silahı nasıl bırakacağız? Gelin beraber silah bırakalım. Neyin silahını? İnkarın silahını, nefretin silahını, tanımamanın, tanımaya da çalışmamanın, ezberlerle piyasadan edindiğimiz birkaç cümle ile yorumlamanın silahını, ön yargının silahını bırakalım. Bence burada asıl olması gereken şey bu. Ve topluma verilmek istenen mesaj da bu. Ve bu silah her şeyden daha etkili ve bu silahı bırakmak daha doğrusu her şeyden daha etkili. Bu silahı bırakınca yerine ne koyacağız onu da söyleyeceğim. Ve gelin kendimizi feshedelim. Kendimizi feshetmekten kastımın kendimizi fiziki olarak ortadan kaldırmak ya da kendimizi imha etmek gibi bir yaklaşım olmadığını sizin anlamış olmanız gerekir. Kendimizi feshetmekten kastım da sevgili dostlar, bu inkar, nefret, şiddet, ezber, statükoculuk, efendim, ön yargı, araştırmama, okumama, yaşamında bir tane kitap okumamış siyasal analistler var. Yaşamında farklı bir toplumsal yapıyla yüzleşmemiş, kendisiyle yüzleşmemiş, kendi hakikatinin farkında olmayan, kendi gerçeğini bilmeyen, kendi kalibresini, çapını anlamayan birçoğumuz siyasetçi, birçoğumuz efendim kurum yöneticisi, birçoğumuz dernek, vakıf, federasyon, cemevi, siyasi parti yöneticisiyiz. Bu kişiliğimizi feshetmemiz lazım. Bu yapımızı feshetmemiz lazım. Okumak, araştırmak, incelemek, yüzleşmek, öz eleştiri vermek, bu öz eleştiriyle yeni bir yapısallık, yeni bir kişilik oluşturmak, farklı halkları, kültürleri, Türkiye'yi bütün boyutlarıyla tanımak, Türkiye tarihini Alevi'nin, Sünni'nin, Kürdün, Laz'ın, Çerkez'in, Ermeni'nin, Türk'ün, Türk'ün resmi ideoloji dışındaki tarihiyle yüzleşmek, bu tarihi bilmek. Cilik, cılık, culuk, cülük ekleriyle biten yaklaşımlardan vazgeçmek. Demokratik sosyalist olabilmek, sosyalist olabilmek. Demokrat olabilmek, hümanist, erdemli olabilmek. Silah bırakmak dediğim bu. Kendini feshetmek dediğim bu. Örgüt silah bırakabilir, <clears throat> örgüt kendini feshedebilir.
Fakat Türkiye'de bireyler, aydınlar, sorumluluk duyanlar, toplumsal yapılar, inançsal gruplar, sanatçılar, aydınlar, yazarlar, ben insanım Türkiye'den, halklarımdan, toplumdan, inanç gruplarından, cinsiyetlerden, tarihimden ve hakikatimden sorumluluk duyuyorum diyenler bu sürece aktif katılmadığı, tartışmadığı, yorumlamadığı sürece hiçbir gelişme olmayacak. Ancak ne olacak? Kaba siyasi tartışmalarla, kaba saçma sapan polemiklerle, didişmelerle bu süreç devam ettirilecek. O halde bireylerin bir şekilde bu sürece katılması. Bakınız sosyal medya var. Bakınız o kadar sosyal medya, medya mecraları var. Buralarda yazıp paylaşabiliriz. Burada yüzleşme yapabiliriz. Bugüne kadar Sünniler Alevileri niye doğru tanımadınız? Aleviler Sünnileri niye ezberlerinizle tanıdınız? Sünnileri niye resmi ideolojiyle, devlet yapısıyla karıştırdınız? Diyanetle karıştırdınız? Türkler Kürtleri neden kendi tarihi, kültürü, yapısı, gerçeği, hakikati, inancı, sosyolojisi, coğrafyasıyla tanımaktan hala imtina ediyor, hala çekiniyor, hala içinizde bir ur gibi taşıdığınız bu yaklaşımla mücadele etmiyorsunuz? Tabii ki herkesi suçlamıyorum. Aynı zamanda Kürtler, aynı zamanda Araplar, aynı zamanda Çerkezler, Lazlar ya da kendini ne hissediyorsa ya da kendini nasıl adlandırıyorsa o şekliyle kabul ediyoruz ve soruyoruz. Komşunuzun etnik kimliğini, kültürünü, inancını, yapısını, cinsiyetini, siyasal eğilimini biliyor musunuz? Komşunuzla sohbetiniz var mı? Kendinizle yüzleşebilecek cesaretiniz var mı? Cehaletimizle, ukalalığımızla, bilmezliğimizi bu bir bayrak gibi taşıdığımız ama farkında olmadığımız bu bilmezliğimizi, bu sosyal dilsizliğimizi kendi kendimize teşhir edip kendimizi feshetmeye var mıyız? Kendi silahlarımızı bırakmaya, inkar, nefret, şiddet, statüko, ezber, ön yargı silahını bırakmaya var mıyız? Bunu bıraktığımız takdirde çok şey başaracağız. Türkiye için, kendimiz için, demokrasi, eşitlik, özgürlük, adalet, sosyalizm için.
Ben efendim polyanacılık yapalım, her insan e, bu söylediklerimi algılayacak, kavrayacak, idrak edecek, yürütecek, becerecek düzeydedir demiyorum. Bir çoğunluktan, bir kültürel, düşünsel, siyasal, demokratik erdem hegemonyasından söz ediyorum ve bunu başaracak gücümüz de, becerimiz de, başarımız da, deneyimimiz de vardır. Bu deneyimi geçmiş tarihlerdeki kültürel çoğulculuğa, ödenen bedellere, yaşanıp ortaya konulan yöntemlere ve kendimiz ekleyeceğimiz birçok şeye borçlu olabiliriz, bunu sağlayabiliriz sevgili dostlar. Ben diyorum ki gelin inkar, nefret, şiddet, ezber, statiko, ön yargı silahını bırakalım ve bunlarla donanmış kişiliğimizi feshedelim. Bunun yerine çoğulcu, erdemli, paylaşan, gören, gözeten, üreten, okuyan, tartışan, konuşan, sosyal dilsizlikten kurtulmuş, demokrat, erdemli ve özgüveni olan mütevazi bir kişilik yaratalım. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyor, başarılar diliyor ve bu eşitlik, özgürlük, adalet, toplumsal barış yürüyüşünde hepinizin rehberi hak olsun, yardımcısı halk olsun. Cümle canlara, cümle yoldaşlara, inananlara, inanmayanlara, farklı inançlara, farklı siyasal düşüncelere, insandan, eşitlikten, adaletten yana olan bu saydığım tüm değerlere sevgi, saygı ve aşk ile. Eyvallah.